iPhone on iki. iPhone on birin saltanatı yavaş yavaş sona erdi malum. Bayağı eskimeye başladı. Artık insanlar ucuz iPhone almak istediği zaman on iki veya on üç almaya başlıyor. on üçü daha önce çekmiştim. Bakalım iPhone on iki iki bin yirmi beş yılında hala alınır mı? Bir önceki videoda, yani iPhone on iki Pro Max hala alınır mı videosunda bu telefondan biraz bahsetmiştim. O video bu videodan çok daha iyi bir video bu arada. Bu daha basit, hızlı bir video. Çünkü o telefon daha pro bir telefon, daha üst düzey bir telefon. Onu daha böyle detaylı anlattım. Güzel içimi döktüm. Birazcık da sohbet ettik sizle. Yani on iki ile Pro arasındaki farkı öğrenmek istiyorsanız bir önceki video hemen açıklamadan gidebilirsiniz. Ve bu telefonları Apple sponsorluğunda çekmiyorum. Yani istediğim gibi gömebilirim. Ama bu telefonları bana Altay Teknoloji ulaştırdı. Reklam değil. Teknik olarak reklam sayılıyor ama kendisi benim neredeyse on yıldır tanıdığım öz abim gibi bir abim. Dedi Harun al incele. Ankara'da yeri. Teknik olarak bir bilgisayarcı ama her şeyi var. İkinci el bir şey eksik olur, bir ekran kartı, cart curttu, her şeyi Altay Teknoloji'de bulabilirsiniz. Açıklamada onun da linkini size bırakıyorum. Ben mesela kendi masaüstümü ondan toplamıştım. iki bin yirminin Eylül ayında, yani iki bin yirmi bir telefon olarak piyasaya sürülen iPhone on iki, iPhone on birden belirgin düzeyde farklı özelliklere sahip. iPhone on birde daha kavisli kasa varken bu telefonda, hatta bir iPhone on bir getireyim. iPhone on bir daha kavisliyken iPhone on iki düz bir tasarıma sahip. Bu daha güncel bir tasarım. Bu daha eski iPhone altılardan. Aslında baktığınız zaman iPhone dört ve beş serisinin tasarımı buna daha çok benziyordu ama yakın zamanda işte altıdan sonra altıdan on bire kadar böyle kasa kullandı Apple. Diğer büyük fark da ekran panelleri. iPhone on birde I P S panel kullanılırken iPhone on ikide O L E D panel kullanılıyor. Size bu basit bir teknik detay gibi gelse de bayağı bir fark var. Birincisi, siyah tema kullandığınızda veya ekrandaki siyah şeyleri gördüğünde ekran oradaki pikseller kendini kapatıyor. Yani ekranın o kısmı kullanılmıyor. Bu da size çok fazla pil ömrü sunuyor. Mesela benim kendi cihazımda ekran siyah. O L E D, AMOLED ekranı var. Bunun da ekranı AMOLED, yani O L E D aynı şey aslında. Buraları, buradaki pikseller şu an çalışmıyor. Çalışmadığı için de bir güç tasarrufu sağlıyor baktığınızda. Ama güç tasarrufundan daha önemli şey siyahları gerçek bir siyah gibi göstermesi. Çünkü iPhone on bir gibi I P S panelli ekranlarda siyahlar gri gözüküyor. Bunu karanlıkta çok iyi anlıyorsunuz. Bu gerçekten çok önemli bir şey. Ayrıca O L E D ekranlar hem daha ince olur hem de renkleri daha canlı gösterir. Yıllardır bütün videolarımda altmış hertz muhabbetini gömüyorum. Apple'ın son modellerinde bile altmış hertz kullanmasını çok ciddi anlamda gömüyorum. Çünkü çağ dışı, eski bir şey. Savunulacak bir tane bile yanı yok. Çünkü insanlar şey diyor, eskiden altmış hertz mi vardı falan. Eskiden telefonda kamera yoktu. Ne bileyim dokunmatik yoktu. O zaman buna da gereksiz. Yeniliklere açık olmamız gerekiyor. Çünkü bu firmalara para veriyoruz. Onlar bize bir ürün üretiyor. Buradan eğer sen bir para kazanmıyorsan bunu övemezsin. Yani muhtemelen babanın markası değil. Yani bir para veriyorsan en iyisini beklemek zorundasın. Ama zaten bu telefonu almak istiyorsan muhtemelen iPhone olsun diye almak istiyorsun. Yani amacın bir iPhone almak. Evet, bir iPhone almış oluyorsun.
iPhone on bir ile aralarında bir fark daha var. Bunun kamerası Dolby Vision çekebiliyor. iPhone on birde düz H D R var. Yani bunda Dolby Vision, onda H D R. Kamerası biraz daha iyi, yani biraz daha geliştirilmiş. Bir de arkasında MagSafe var. Bunu kablosuz şarjla kıyaslamayın. İkisinde de kablosuz şarj var ama bunda MagSafe var. Yani mıknatıslı, kendi içindeki çok güçlü mıknatısla MagSafe uyumlu. Bütün cihazlara yapışabiliyor. Bu işte ne bileyim stand olur, telefon tutucu olur, tripod olur, cüzdan, powerbank, bir sürü şey MagSafe'li üretiliyor. MagSafe'li kılıf alıp kılıfın rengini falan gösteriyor burada. Tasarıma gelecek olursak ben tas- tasarımını gerçekten çok beğendim. Ben de şu an on iki Pro Max de var. on iki Pro Max daha ciddi, daha ve siyahı bile aslında gri iken buradaki iPhone on ikinin rengi simsiyah. Bana kalırsa çok daha güzel duruyor. Böyle siyah mousepad'in üstünde falan koyuyorum. Telefon kayboluyor, gözükmüyor. Ben tasarımını gerçekten çok beğendim. Bir haftadır bu iki telefonu kullanıyorum. İlk birkaç gün şeyi kullandım. Pro Max'i kullandım. Sonra buna bir ha- şans vereyim dedim. <laughs> Buna geçtikten sonra bunu bırakamadım. Çünkü tek elle kullanabiliyorsun. Çok daha rahat. İşte ne bileyim elinde hissetmiyorsun. Alüminyum kasa olduğu için hafif çünkü Pro Max'ler, Pro'lar çelik kasa. Çelikler, paslanmaz çelikler daha ağır. Bu hafif olduğu için bunu elinde hissetmiyorsun. Hatta bazen beş S gibi yukarıdan kitlemeye çalışıyorum. O kadar küçük hissettiriyor. Bu böyleyse minisini hayal edemiyorum. Bazı insanlar büyük ekran seviyor. Çünkü bir bilgisayarı, bir tableti olmadığı için diziyi buradan izliyor, oyunu buradan oynuyor. Video çekiyor diyelim, buradan kurguluyor. O yüzden büyük ekrana ihtiyacı var. Ben telefonla alo alo diyorum. O yüzden benim için büyük olmasının hiçbir avantajı yok. Ama Samsung'un ekranları daha dar olduğu için parmağım buraya ulaşabiliyor. Çerçeveleri de çok saçma bir kıyas yapacağım ama S dördün çerçeveleri daha ince. Hani ta yüz yıllık Galaxy S dördün, S üçün çerçeveleri bundan, S üç bir emin değilim ama S dördün kesin çerçeveleri bundan daha incedir. iki bin on üç on iki model falan. Eh yani birazcık göze batıyor. Bu ayrıca benim telefonum, bu benim bendeki telefonda ekranı değişmiş daha önceden. Face I D'si çalışmıyor ve ekranda bir leke var. O yüzden normalde sizin alacağınızda böyle şeyler muhtemelen olmayacağı için onları saymayın. Benim gözüme hiç batmadı ilginç bir şekilde. Böyle şeyler takarım ama hiç batmadı gözüme. Yani Face I D çalışmamasına rağmen ki ben Face I D'ye bayılan bir insan olarak bunu çok sevdim. sıfır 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 yaptım şifreyi. dört gündür falan bu şekilde kullanıyorum. Performans kısmına gelelim. Ben bu telefonu kullandığım süre boyunca neredeyse hiç kasmadı. Ama benim iPhone on iki kullanan arkadaşım bana dün hikayeme yanıt verdi. Dedi ki telefon inanılmaz kasıyor. Telefona daha yer olmasına rağmen aşırı kasıyor böyle dedi. Zaten on üç kullanan bütün arkadaşlarım telefonun ısınmasından, yazın özellikle ısınmasından, kasmasından, her şeyinden şikayetçiler on üç kullanan arkadaşlarım. Bir sorun var herhalde o telefonda, anlamadım. Daha telefonu yeni almış arkadaşım bile diyor ki keşke Samsung falan alsaydım bu paraya. Yani bu kadar para verdim, telefon ısınıyor ve kasıyor. Elimi yakıyor diyor. Bunda öyle bir şey yaşamadım ben. on üçü ce-, direkt canlı gözümle de gördüm takıldığını, kastığını ama bunda öyle bir şey görmedim. Ki iCloud yedeğim falan da var telefon içinde. Eski iPhone'umdan gelen bir sürü şeyler var. iki bin on altıdan on beşten yedeklerim bile geldi ama adam akıllı kastıramadım. Birazcık ısındı evet. Pro Max'e göre biraz daha ısınıyor. Sebebi de daha küçük olduğu için yüzey alanından, carttan curttan daha çok ısınıyor. O daha çok yayabiliyor sıcaklığı. Ya performans konusunda şu an böyle kanser edecek derecede olur mu bilmiyorum. Yani iki bin yirmi beş yılındayız. Evet, sonuçta dört senelik bir telefon bir süre sonra kasacak. Allah'ın emri yani, kasacak o. Çünkü Apple'ın güncellemeleri artık, ya eskiden böyle değildi Apple. İşte altı S'i kaç sene kullandırdık, beş S'i ne bileyim, onları yıllarca insanlar kullanabildi. Benim hala altı S yedi falan kullanan arkadaşlarım var ve telefonlar kasıyor ama Aşırı da kasmıyor. Ama Apple'ın yeni telefonları, bu yeni politikası beni birazcık şaşırtıyor. Telefonları birazcık öldürmeye çalışıyorlar. Steve Jobs'ın bıraktığı Apple nerede, bu yeni Apple nerede? Gerçekten devasa farklar var. Zaten ama bunu Apple olarak bakmayın. Çoğu firma artık aynısını yapıyor ama Android firmalar bu konuda artık gelişmeye başladı. Eskiden de Android'ler iki senede cortlardı. Şimdi Android firmalar altı sene, yedi sene güncelleme sözü falan veriyorlar. Benim mesela S yirmi bir Ultra hiç daha kastığını görmedim. Kaç senedir bende. Aynı bunlarla aynı yıl çıkmış bir telefon, aynı model. Takılmadı bile. Ben bunu kullandığım süre boyunca bütün altmış hertz'e alıştım bu arada. Konfor etkileyen bir şey. Elinin altında sanki kağıt tutuyormuş gibi, gerçek böyle fiziksel bir şey tutuyormuş hissi veriyor. Çünkü ekran daha fazla yenileniyor. Daha hızlı yenileniyor. Ve bu gerçekten yaptığınız işleri böyle tık tık hızlı hızlı, mesela bir yerden numara kopyaladın, onu oraya atacaksın, oraya bir şey yapacaksın. Çok hızlandırıyor bu. Hani işlerini çok hızlandıran bir şey. İşte Apple'ın altmış hertz'i Android'in yüz yirmi hertz'ine eşit falan diyen insanlar varsa bu insanlarla ilişkinizi kesin, öyle bir şey. Yani ekranın yenileme hızıyla işletim sisteminin alakası <laughs> nasıl bir şey oluyor? Animasyonla alakalıymış. Daha da kötü yapıyor. Apple'ın animasyonları daha yavaş hissi, daha böyle yumuşak hissettirdiği için bu yavaşlatıyor insanları. Yavaş olduğu için aşırı hızlı işlem yapamıyorsun. Kameraya gelelim. Dolby Vision destekli H D R video çekebilen on iki megapiksel kameraları var. üç kamerası da ön kamera dahil on iki megapiksel. Ön kameramız klasik iPhone kamerası. Yüzü sarı efekt yapan, sosyal medyada daha çekici duran güzel bir kamera. dört K altmış video çekebiliyor. Güzel yani, ön kamerasında hiçbir sorun yok. Arka kameralar biri geniş açı, birisi ultra geniş açı. Telefonun fotoğraf kalitesi çok iyi. Video kalitesi çok iyi. Klasik ultra geniş açı kamerası düşük ışıkta çok iyi performans vermiyor. Bayağı grenli bir sonuç veriyor. Hatta bayağı bayağı grenli. Özellikle altmış F P S video çekiyorsanız karanlıkta. Ama onun dışında ana sensörü gayet güzel. Bununla her türlü içeriğinizi de üretirsiniz. Fotoğrafçılık yapıyorsanız onu da yapabilirsiniz hobi olarak. Her şeyinizi çekebilirsiniz. Yani günlük şu anki çıkmış Android, orta seviye Android telefonların çoğuyla aynı veya belki daha iyi bile olabilir. Videoda zaten daha iyi. Bu telefon videoda çoğu Android telefondan daha iyi. Premium seviyelerden bahsetmiyorum. Lens geçişleri çok iyi ama üç kat sadece zoom yapabiliyor. üç kat gerçekten bu devirde çok komik. Yani bir şeye yaklaşmak istediğin zaman, yakından çekmek istediğin zaman öyle bir şansın yok. Mesela iPhone on altı, on yedi, hayır on beş, on altıda sensör büyük olduğu için, yüksek çözünürlüklü olduğu için telefoto lens olmasa bile dijitalden onu hallediyor bir şekilde. Dijitalden iki x zoom yapıyor. Quad Bayer sistemini falan kullanıyor. Bir şekilde hallediyor ve zoom yapınca çözünürlük kaybı olmuyor ama bunlarda on birde, on ikide, on üçte zoom yok. O yüzden böyle bir telefon alacaksanız sakın öyle bir şey beklemeyin yani.
Şu anda iPhone on ikinin arka kamerası da beni görüyorsunuz. Bunu gimbal'a bağlamadım. Kendi elimle çekiyorum. Alan derinliği vesaire, yüzümü nasıl sarı yaptığını tabii iPhone malum görebiliyorsunuz. dört K otuz çekiyorum. Elim de hafiften titriyor. Bunu hesaba katarak iş yapabilirsiniz. Gimbal'a taktığım zaman elim titremeyecekti. Şu şekilde mesela bir içerik üreteceksiniz diyelim.
Mikrofon da bu şekilde çalışıyor.
Yıllardır derler iPhone'un şarjı kötü gidiyor. Hemen bunun pil sağlığına bakalım. Pil sağlığı servis uyarısı veriyor ve yüzde yetmiş yedide. yüzde yetmiş yedide olmasına rağmen ben bu telefonla dört saate yakın, hatta bazen dört saate geçti oluyor, pil ekran süresi alıyorum. Gün boyu dört saat kullanabiliyorum demek değil. Ekranı dört saat boyunca açık kalabiliyor demek bu. Şöyle baktığınız zaman yüzde yetmiş yedi servis uyarısı veren iki bin yirmi sonunda çıkmış bir telefonun dört saat vermesi çok iyi. Çünkü sabah kalktığımda, öğlen kalkıyorum, sabah kalkmıyorum ama gece yatana kadar telefonu şarj etmiyorum arada. Ve bir sürü de Reels izliyorum işte. TikTok izliyorum, Reels izliyorum, fotoğraf çekiyorum, bir şeyler yapıyorum. Arkadaşlarımla konuşuyorum sürekli. Buna rağmen ekran süresi çok iyi. Şimdi gelip yani tabii ki bir işte orta seviye beş bin miliamper, altı bin, yedi bin miliamperlik Android telefonlar gibi on saat ekran süresi vermiyor. Ama a-, amacı o değil yani. Ben gerçekten piline bayıldım. Bu kadar iyi bir per-, pil performansı vermesine. Benim S yirmi bir Ultra'dan daha çok gidiyor olabilir şarjı yani. Ekranı daha az yaktığı için işlemci tabii ki. Yani iPhone on iki alıp bir de pilini değiştirseniz, şöyle bir sıfır pil taksanız kaliteli marka ya da orijinal, bayağı bir idare eder bence sizi. on iki mi on üç mü alayım diye bir soru soracak olursan güncelliğin bakımından tabii ki on üç. Ama arada büyük bir fark varsa, mesela sallıyorum on bin liralık fark varsa, fiyat vermiyorum çünkü her zaman değişiyor fiyatlar biliyorsunuz. Eğer mesela on bin lira gibi bir fark varsa, yani fazla bir fark varsa bunu alabilirsin. Arada neredeyse fark yok. on üçün kamerası biraz daha iyi tabii ki. on üçte on iki Pro Max'lerin kamera sensörü kullanılıyor. Telefoto hariç. Tabii ki daha iyi aslında. İşlemcisi vesaire daha iyi. Günlük hayatında hayatını değiştirecek bir fark var mı? Yok. Büyük bir fark varsa on iki almanı tercih ederim. Ama on iki mi on iki Pro mu diyorsan tabii ki on iki Pro. on iki mi on bir Pro mu diye sorarsan şöyle bir düşünüyorum. on bir Pro'da telelens var. Çelik kasa. Ben on bir Pro alabilirdim. Tasarımı daha eski gösteriyor. A-, ama on bir Pro'lar düz on birler gibi değil, biraz daha lüks gözüküyor. Daha malzemesi daha kaliteli işte. Alüminyum değil, çelik kullanıyor. Çerçeveleri daha ince. Ekran O L E D falan. on bir Pro'da tercih edilebilecek bir telefon on ikiye göre. Kamerası muhtemelen daha iyi bile olabilir bundan. Ama bu kişisel tercih. Ben mesela telelens sevdiğim için, yani telefoto, zoom lens sevdiğim için onu seçerdim. Ben bunu kamerası için almıyorum. Eli yüzü düzgün bir kamerası olsun. Geniş açısı olsun. Ön kamerası güzel olsun. Akara kokara olmasın diyorsanız çok iyi bir tercih olabilir yani bunun kamerası. Android rakiplerine hiç bakmak istemiyorum. Çünkü bu telefonu almak isteyen insan sadece iPhone olduğu için almak isteyen bir insandır diye yorumluyorum. iki bin yirmi sonunda çıkmış bir telefonu hala almak istiyorsanız gerçekten iPhone almak istiyorsunuz. Ben mesela şu an Mac kullanıyorum. Aynı zamanda Android kullanıyorum. Şimdi bu iki telefona geçince, geçmedim bu arada yani denemek için. Bir, çok iyi birbirleriyle eş zamanlı çalışıyorlar. Mesela telefon çalınca üçü birden çalıyor falan. Arada kalıyorum, hangisine koşacağımı şaşırıyorum. Birbirleri arasında AirDrop'la bir şey göndermek çok iyi. Yani eğer bir Apple ekosistemin varsa, saat, AirPods, işte MacBook, iMac, yani bunlardan herhangi biri varsa inanılmaz, yani kimse seni üzemez hayat. Çok rahatsın. İki iPhone yan yana geziyorum. Mesela birinin kişisel erişim noktası, internet paylaşımı açık değil ama ikisi yan yana olduğu için anlıyor. Bak birinde sim var, birinde yok. Ona bağlanayım mı diye soruyor. Birinde Spotify'a giriş yaptım. Diğerinde mesela giriş yapmama gerek kalmıyor. Direkt indiriyorum, açıyorum gibi hani acayip özellikleri var.
Mac'in kamerası olarak kullanabiliyorsun iki telefonunda. Birini buraya koy, birini buraya koy. Mac'ten FaceTime'dan veya ne bileyim Mac'te bir şey yapacaksın. Zoom'da görüşme yapacaksın. Video çekeceksin, canlı yayın yapacaksın. Gecikmesiz olarak kamera olarak kullanabiliyorsun. Ayrıca bütün lenslerini, geniş açısını Pro Max'i kullanırsan telefoto lensini bile neredeyse kullanabiliyorsun. Telefoto var mı emin değilim ama kesin vardır. Acayip hissettiriyor. Yani gecikme yok, çok net. H D R'si çalışıyor. Kameranın tüm potansiyeli, tüm gücü çalışıyor yani. Bunu nasıl başarabiliyor Apple? Bu kadar istikrarlı bu yazılım, kapalı sistem tabii o yüzden böyle çalışıyor ama beni şok ediyor. Hani çok iyi çalışıyor çünkü. Bu yüzden almak istiyorsan alabilirsin. Ben telefonu alo alo demek için kullanacağım. Ütopik özelliklere, aya zoom yapmama gerek yok. yüz yirmi hertz ekrana gerek yok. Bilmem log video çekmiyorum. üç D bilmem A R yapmıyorum, işte artırılmış gerçeklikle alakalı bir şey yapmıyorum. üç D modelleme yapmıyorum telefonla. İşte gimbal'a takıp profesyonel klip çekmiyorum diyorsan gerçekten alınabilecek bir telefon. Çünkü fiyatları uygun. İkinci el fiyatlarından bahsediyorum burada. Sıfır sakın sakın vermeyin o parayı yani. S yirmi dört F'ler falan varken. Bunu değil, bunun iki yüz modelini bile dövecek Android'ler varken sıfır fiyatına sakın sıfır almayın, ikinci el alın. Ben küçüklüğünü, minimalistliğini, işte ekranını, her şeyini beğendim. Gerçekten ben bu telefonu kullanırdım. Hatta kullanıyorum da yani. Bunun bırakıp Pro Max'ine geçince bir rahatsız hissediyorum. Ama yine de ben kişisel olarak bu arada çok eskiden iPhone kullanan biriydim. Yani eskiden çok iPhone kullanırdım. Apple ürünlerim de var. Düşmanı değilim. Fanboy değilim hiçbir markanın. Söyleyeyim. Beceremiyorum. Zor geliyor bana. Yani her şeyin, bütün ayarlar birbirinden farklı yerde. Bir güncellemeyle her şey değişiyor. Güncel Android telefonlardaki özelliklerin hiçbiri yok. Yapay zeka zaten yok. Siri, Siri zaten rolantide. Dediğim gibi sadece iPhone almak için alacaksınız bu telefonu alabilirsiniz. iki bin yirmi beş yılında hala alınabilir. Sizi ne kadar götürür? Bir sene hiç adam akıllı kasmaz ama ikinci senenin sonunda beni yenile diye bağırabilir. Öyle yani arkadaşlar. Telefon genel olarak benden geçti. Alacaksanız şimdiden hayırlı olsun diyorum. Yani sırf arkasındaki logo için alacaksanız da almayın. Mesela yaşlılar için gayet olabilecek bir şey. Yani yaşlıların. Bugünlük bu kadardı. Altay Teknoloji'ye teşekkürlerimi sunuyorum. Beni takip etmeyi sakın unutmayın. Videoyu da beğenirseniz çok güzel olur. Ben kaçıyorum. Hadi bay bay.